İyi günler. Toprak Ana'nın 6. programında sizlerle tekrar birlikteyiz. Önceki programlarımızda topraklarımızda yetişen gıdaların geleceğinin endişesinde tohumları, küçük çiftçiliği, Anadolu'da sürdürülebilir tarımı konuştuk. Bugün ise Toprak Ana'nın bir başka nimetinden bahsedeceğiz: şifa. Stüdyo konuğumuz Doktor Ali Cevat Dalgın ile birlikteyiz. Hoş geldin Cevat.
Merhabalar.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Gayet iyiyim.
Bugünkü konumuza geçmeden önce istersen daha önceki programımızda yerel tohumlar konu başlığında telefonla programımıza katılan 3 konuğumuza bir kez daha kulak verelim ve hatırlayalım söylenen bazı önemli hususları. Kars'tan Yergök Anadolu Derneği Yönetim Kurulu üyesi İlhan Koçulu iki kritik konuya dikkat çekmişti.
Tarım Bakanlığımız hayvan yemlerine 50-55 bin lira dönümüne destek verirken insan yemi olarak tüketilen bu ürünlerin, bu nesli tükenmekte olan ürünlere dönümüne 1 lira destek vermekteler. Bu da bizim sahada çalışmamızı, ekimlerin daha yaygın bir alana yayılmasına engel oluyor. Bu tohumlarla ilgili çıkan yasayla ilgili size bir çarpıcı bir şey söylemek istiyorum. Herkesin duymasını istiyorum bunun. Geçtiğimiz yaz Kars bölgesinde Tarım İl Müdürlüğü baskısıyla insanların tarlalarından tohum almaları önlendi. Yeşil biçtirdiler. Tohum alırsanız size destek vermiyoruz dediler. Köylü tohum alamadı, yeşil yeşil biçti. Her yıl bunlardan tohum almak zorunda kalacaklar.
Evet, burada altını çizdiğimiz noktalardan biri çiftçimizin kendi yerel tohumunu toplayamaması, değerlendirmek üzere buna sahip çıkamaması ve endüstriyel tohumlara, kısır tohumlara belki de mahkum kalması. Bu çok önemli bir konu. Bu konuları tekrar önümüzdeki programlarda konuşacağız, ilgililerle tartışacağız. Geçen programımızın ikinci konuğu ise Muğla'dan Esin Işın idi. Meyve Mirası Çalışma Grubu olarak programımıza katıldı. Geleneksel meyveler hakkındaki endişeleri ve gelişmeleri dile getirdi Esin.
Bu yerli meyveler eskiden kırsal kesim insanların hayatında çok besin açısından çok önemli bir yer tutuyordu. Beslenmeleri bu meyvelerin yanı sıra tabii diğer köy ürünleri de vardı ama bu meyvelerin önemi çok büyüktü. Ama bugünlerde hem geçim dertleri, genç neslin artık aşılamayla bu meyvelerle eskisi kadar ilgilenmemelerinden dolayı hızla bu meyvelerin çeşitliliği azalıyor. Muğla'yı seçmemizin nedenlerinden biri de turizmin yoğun baskısı altında olması. Arazi fiyatları arttıkça artık meyve bahçeleri eskisi kadar önemli değil. Meyve bahçelerinin yerine siteler, evler, yazlıklar yapılıyor. Bu yüzden bunlar hızla yok oluyor. Şimdi genellikle yaşlılar bu meyvelerin çok farkındalar, bunun öneminin.
Ama genç nesile bu eski bilgiler eskisi gibi aktarılmıyor. Genç nesil pek aşı yapmayı bilmiyor. Bu meyvelerin soyunun devamı da aşılama geleneğine bağlı. Çünkü çekirdekten yetişmiyorlar. Bu bilgi aktarılmadığı için de bu meyvelerin devamı tehlikede.
Biyoçeşitliliğin ve onun en büyük destekçilerinden biri olan küçük çiftçimizin geleneksel bilgisiyle varlığını sürdürmesi ve bu zenginliğimizin sürebilmesi konusunda tabii ki ziraat odalarına, yerel belediyelere ve yerel STK'lara büyük görevler ve sorumluluklar düşüyor. Özellikle Esin'in de bahsettiği gibi turizmin yoğun olduğu bölgelerde rant fırsatlarının artması ne yazık ki bu iki kavrama, yani biyoçeşitliliğe ve küçük çiftçiliğe karşı büyük bir tehdit oluşturuyor. Ve geçen programımızın bir başka konuşmacısı ise Nazmi Ilıcalı'ydı.
Şevket Süreyya Aydemir'in çok güzel bir sözü vardır. Diyor ki tohumlar var, yeşereceği toprağı bulamazlarsa çürür giderlerdir. İşte yerel tohumlar da asırlarca bu halkı besleyen tohumlardır. Fakat son yıllarda genleriyle oynanan tohumlar karşısında bunlar yorgun düştüler. Belki onlar kadar verimli olmadılar ama bu tohumlar bizi yıllarca besledi. Ben bu tohumları bizim milli namusumuz olarak görüyorum.
Evet Cevat'cığım, bu üç konuşmacı genel olarak yerel tohumlardan, geleneksel bilgiden ve çiftçiliğin sürebilmesi konusundaki endişelerden bahsettiler. Bunlar daha yoğunluklu olarak gıda üzerinde, bugünkü gıdalarımızı oluşturan tohumların geleceği hakkındaki endişelerdi. Ama biz bugün seninle Toprak Ana'nın bir başka nimetinden bahsedeceğiz, şifadan bahsedeceğiz. Bu konuda şifa dediğimiz zaman bunun gerçekten tarihsel sürecinin çok eski olduğunu görüyoruz. Topraktan aldığımız gıdalar kadar bu alanın da eski ve güçlü olduğunu görüyoruz. İstersen önce bu tarihsel süreçten biraz bahsedelim.
Şifalı bitkilerle insanların tedavi olma tarihleri sanıyorum modern insandan, Homo sapiens denilen insandan bile eski. Kimi Neandertal insanların mezarlarında birçok şifalı bitki çeşitlerine rastlanmıştır. Daha sonraki zaman diliminde şamanik kültürle aktarılan bir gelenek olarak günümüze gelmiştir. Zaman zaman sadece bitkilerin şifalı yönleri ön plana çıkar. Zaman zaman şifalı bitkilerin etkileri büyüyle, sihirle karıştırılarak insanların ideolojisine göre, dinine göre kullanılır, aktarılır, gelen bir gelenektir. Ama şifalı bitkilerin gerçek bilimsel tarihi yenidir. Ama İlk milattan önce 2000 yıl önce Çin'de Sarı İmparator çok önemli bir farmakognozi kitabı çıkarmıştır. Hani bilimsel terimler, etken maddeler yoktur ama bitkilerin insan sağlığı üzerindeki önemini, etkisini, tedavi edici boyutları bugün bile hala Çin tıbbının, Çin bitkisel tedavi sisteminin temelini temsil eder. Anadolu ise bu gelenekte zaten Sümerlerle birlikte çok çok eski zamanlardan bu yana şifalı bitkiler kullanılır. İşte Sümerler 1900'lü yıllar civarında Harmala Tepesi'nde Sümerlerden kalma son derece o zamana özgü olan tanrılar, büyü, sihirsel etkiler gibi durumların konuşulmadığı, sadece bitkilerin ne işe yaradığı, nasıl işlendiği gibisinden çok ayrıntılı bir papirüs olduğunu Noah Kramer'in Uygarlık Sümer'de Başlar isimli kitabından okumuştum. Ondan sonra da Anadolu'da İslam hekimleriyle birlikte İbn Sina, Endülüs'ten gelen bu taraflara Errazi olsun, Davudi Antaki diye Antakyalı çok önemli Sufi bir hekim var. İbn Baytar yine İslam tarihinde, gerçi Diskorides'i, Hipokrat'ı, bütün bunlardan eser kalmıştır. İyi kötü bir şekilde.
Evet. Evet.
Bunları da anmadan geçmek haksızlık olur. Özellikle Anazarbalı Diskorides Anadolu'da ünlü olur Roma döneminde. Gider Roma'nın imparatorluk hekimi olur. Onun yazdığı çok önemli bir Materia Medica vardır. Hani ve 1000 yıllık, 1500 yıllık zaman sürecinde zaten İbn Sina'nın eserleriyle birlikte modern tıbbın doğuşuna kadar aslında Orta Doğu'da, Avrupa'da bilgiyi sürükleyen kaynaklardır bunlar.
O zaman anladığımız kadarıyla tarihteki uzun medeniyetler dediğimiz bütün büyük imparatorluklarda, büyük uluslarda bu bilgi var.
Vardır.
Yani Çin'de var, Mısır'da var, Roma'da var.
Antik Mısır'dan söz etmek isterim biraz.
Evet, tabii.
Alman bir arkeolog Eber Papirus'unu bulmuştur. Bildiğim kadarıyla o bayağı önemlidir. Antik Mısırlılarda sihirle, büyüyle karışık olarak uygulanan ciddi bir bitkilerle tedavi bilgisi mevcuttur. Tıplarda gelişmiştir. Muhtemelen beyin ameliyatı yapıyorlardı kazılarda buluntulara göre. Firavunların ya da önemli kişilerin mezarlarında sayısız önemli bitki, işte çörek otu, o zamanın buğdayı kamut, üzerlik, bugün olmayan mavi lotus tohumları gibi birçok şifalı bitki bulunmuştur. Hierogliflerde de görülür uygulamalar. Çok zengin bir uygulama sanatı vardır şifalı bitkilerle onlarda da.
Evet. Biraz önce bahsettiğin gibi belki de Hipokrat'la beraber tıbbın da aslında babası sayılan Hipokrat'ın o dönemde tıbbi bitkiler üzerine çok ciddi araştırmaları olduğunu anlıyoruz. Demek oluyor ki tıp aslında ilk başta şifalı bitkilerle beraber yola çıkıyor. Fakat bugünkü modern tıp anlayışında yavaş yavaş çizgisini birazcık ayırıyor. Bu konuya bakacak olursak bu çizginin belirgin olarak ayrılması tarihsel süreçte nasıl başlıyor? Bunun en büyük sebebi sence nedir?
Tarihsel süreçte ilk ayrılma sanırım ciddi ayrılmalar Paracelsus'la birlikte başlıyor. Yaşadığı yüzyılı tam olarak hatırlayamayacağım not almadığım için. Ama Paracelsus yavaş yavaş İbn Sina'nın zaten kitaplarını yaktığı vakidir. Tarihte kayıtlıdır onun o ortamda. Fakat Paracelsus biraz kimya yönüne döndürmüştür. Paracelsus'un açtığı yoldan da modern tıp gelişiyor. Ama bu Paracelsus'tan daha önemlisi insan nüfusu çok arttıkça, üretim kitleselleştikçe, fabrikasyona döndükçe şifalı bitkilerin uygulama mantığına, eğer zamanımız kalırsa biraz şifalı bitkilerin nasıl uygulandığı, nasıl uygulanması gerektiği konusuna gireceğim. Çok büyük miktarda üretim yapmak ve bunu karlı kılmak gibi bir durumdur. Mesela birçok bitkinin, şifalı bitkinin kimyasal muadilini elde etmek, moleküllerini. Buna da bir sürü ona kıvam vermek, sindirimini sağlamak ya da sindirimini bağırsağa taşımak ya da kalın bağırsağa taşımak gibi amaçlarla birçok değişik kimyevi madde, boyamak, tat vermek gibi kullanılıyor. Bunlarla birlikte zaten artık şifalı bitkiyle terapiyle bambaşka, ikisinin adı terapi olan ama birbiriyle de çok fazla ilgisi olmayan iki ayrı konu neredeyse ortaya çıkıyor. Bugün İnsanlar hep merak ediyorlar ve ilaçların da kökeni bitkiler gibi böyle popüler bir cümle var benim hep karşılaştım. Ben buna inanmıyorum artık. Çünkü bir bitkinin bir tanesinden bir ekstrak maddeyi elde edip onun etrafına da bir sürü kimyasal maddeyi bağlayıp ortaya çıkarılmış olan ilacın kökeni bitki demek, bunun hiçbir önemi yok. Mesela o onkoloji ilaçlarındaki önemli bir kısmı bildiğim kadarıyla çok Cezayir menekşesi, Vinca major. Bunun yanında Taxus baccata, porsuk ağacı, Paxil. Yanılıyor olabilirim, o konu uzman değilim. Ama önemli çoğu onkoloji ilacının etken maddesi bitkidir. Ama onlardan ekstrak madde çıkarılmıştır ve üzerlerinde de birçok kimyasal maddeyle katkı yapılmıştır. O yüzden o ilacın bitkisel kökenli bir ekstrakt olmasının hiçbir önemi yok. O asla bitkisel bir ilaç olduğu anlamına gelmez.
Yani bugünkü ilaç sanayinin genel olarak kimyasal sentez yollarıyla, yöntemleriyle bitkisel şifanın önüne geçtiğini, çok daha baskın bir şekilde sentetik sanayinde, sentetik kimya sanayi ile bu işin çözümlemesine gittiğini görüyoruz.
Benim düşüncem bu.
Şimdi seninle ilgili ilginç bir nokta, sen aynı zamanda bir tıp doktorusun.
Evet, tıp fakültesi mezunuyum.
Tıp fakültesi mezunusun ve tıp fakültesi mezunu olarak şifalı bitkiler alanında uzmanlığını sürdüren bir kişisin. Türkiye'de bu tarz çalışan insanlar var mı? Bu konuyla eski geleneksel bilgiyi birleştirme konusundaki Türkiye'deki genel veya dünyadaki genel eğilimler nasıl oluyor?
Şimdi öncelikle Türkiye'deki durumu ele almaya çalışayım. Ben öncelikle bir uzman değilim çünkü bu gerçekten de pek hoş bir durum değildir. Türkiye'de bu konuyu merak eden, yani şifalı bitkilerle insanların sağlık sorunlarına çözüm bulmaya çalışmak isteyen, bu yolda yürümek isteyen yeni mezun genç bir hekimin yararlanabileceği hemen hemen hiçbir yer yok. Şimdi İstanbul Üniversitesi'nde farmakognozi bölümü var. Özellikle Eczacılık Fakültesi'nin olduğu bütün üniversitelerde farmakognozi bölümü var. Ama tıp fakültesinde bir saat bile şifalı bitkilerden ders verildiğini hatırlamıyorum. Bugün de mevzuatta yoktur. Zaten bu yapılmak istese de önünde ciddi bir direnç oluşturulacağına inanıyorum. Ama Türkiye'de bir hekime bu konuda yeterlilik belgesi verebilecek bir kuruluş olduğunu kendi adıma hiç duymadım.
Evet.
Bunun yanında da şimdi şifalı bitkileri bilmek bir şeydir. Tedavi Türkiye'deki en büyük problemlerden biri, insan bedenini en iyi bilen, bu konuda en iyi eğitilmiş insanlar doktorlardır. Yani modern tıp anlamında, ortodoks tıp anlamında insan bedenini en iyi bilen kişiler gerçekten hekimlerdir. İnsan bedenini iyi bilmeksizin, hastalığın doğasını tanımaksızın, bir takım şifalı bitkilerin şifalı etkilerini bilerek gerçek bir tedavi yapılabileceğine inanmıyorum. Maalesef bugün Türkiye'de işte aktarlarda gelenekten, çekirdekten yetişme denilen insanlar, dozu belli olmayan, bitkinin Latincesi doğru düzgün yazmayan, etken maddeleri yazmayan, bunun yanında da bunlar değerlendirebilecek insanlar da değiller. Genelde aktarlar ya da bu konuda çalışanlar. Ortada büyük bir boşluk oluşmuş durumda.
Evet. Yani bir standart eksikliği var. Bir kalite sorunu ortaya çıkabilir.
Bunun yanında asıl vurgulamak istediğim benim eğitim. Yani bir doktor bu konuda kendini eğitmek istediği zaman Türkiye'de tek başınadır.
Evet.
Yani ben çünkü kendim bana yardımcı olacak fazla bir akademisyenden, bu konuda çalışmış doktoruna rastlamadım.
Peki sen nasıl başladın bu konudaki ilgin nasıl oluştu?
Benim ilgim bazı sağlık sorunlarım vardı internken. Normal ilaçlarla çözemiyordum. Tesadüfen bitkilerin etkili olabileceğine birkaç kitap çıktı karşıma, düşündüm.
Evet.
Araştırdım, onları uyguladım. Bana iyi geldi. Zaman içinde bazı sıkıntılı arkadaşlarıma, sevdiklerime de bana sordukça önerdim ve bunlarla gerçekten tedavi edilebildiğini gördüm insanların. Gerçekten yani hani sağlık sorunları böyle işte yüksek tansiyon ilaçlara rağmen 17'lerin altına düşmüyorsa 13'lere düştüğünü gördüm. Yok işte kabızlık denilen şeyin diyetle ve uygun bitkilerle belirli bir zaman uygun şekilde kullanıldıktan sonra kişiye hastalığa özel hazırlanması gerekir şifalı bitkilerin. Böyle bir perspektiften bakıldığında, doğru uygulama yapıldığında çok özel sonuçlar gördüm uygulama pratiğimde ve bu her alındığım sonuç beni birazcık daha fazla motive etti. Birazcık daha çok araştırma yapmaya sevk etti.
Ben bitkisel tedaviyle uğraşmaya ilk başladığımda hayalim eczanedeki ilaçların etkilerini karşılayan bitkilerden ilaçlar yapabilmekti. Ama eczane ilaçları kadar etki umuyordum. Fakat zaman içinde doğanın şifalı bitkilerinin doğru seçildiği zaman, uygun şekilde kullanıldığı zaman, diyetle, nefesle, egzersizle desteklendiği zaman reddedilecek, kabul edilmeyecek düzeyde sonuçları aldım. Bu sonuçlarla hastalarla birlikte buluştuk. Zaten bu konuda bir doktor olarak tek başıma uğraşıyorum. Hastalardan gelen iyi haberler her zaman çok motive edici oldu. Onlarla bir yolculuk oluyor aslında.
Evet, bugün dünya geneline baktığımızda özellikle gelişmekte olan ülkelerin hala halklarının %80'lere varan oranda bu geleneksel metotlarla, bitki kaynaklı ilaçlarla tedavilerini sürdürmekte olduğunu, dünya nüfusunun geneline baktığımızda da 3'te 2 gibi çok büyük bir çoğunluğun hala geleneksel metotları aradığını ve bu konularda şifa bulduğunu görüyoruz. Ama diğer yandan bir şehir hayatında veya gelişmekte olan bir ülkedeki genel sisteme baktığında bu karşımıza çıkmıyor. Yani sistemin bunu desteklediğine dair bir işaret göremiyoruz. Bu konuyla ilgili yorumların nedir?
Şimdi bu konuyla ilgili yorumlarım birazcık demin bitkilerin tarihinden çok giremedim. Mesela Osmanlı ya da Selçuklu zenginleşebilmeleri, onların yaptığı dış alımda, satımda İpek Yolu çok önemli bir yol tutmuştur. Osmanlı'nın ise ihracatında işte meşe palamudu, çeşitli bitkiler, reçineler, mesela Akgünlük'ten, Mürsafi'den, Kuzey Afrika'da Osmanlı'nın ele geçirmiş olduğu birçok yerde çok önemli kurak sıcak yer bitkileri vardır. İşte meyan kökü gibi asıl dış satım ürünü Osmanlı'nın çok ciddi miktarda tıbbi bitki içermekte. Bunun yanında 100 yıl önce, 120 yıl önce Turhan Baytop gibi çok önemli bu modern farmakognozinin kurulmasına çok büyük emeği geçmiştir Turhan Baytop'un. Belki herkes bilmez ama onun takip ettiğim çalışmalarında bir aktar listelerine rastladım. Yüzlerce bitki var. Bugün İstanbul'da Mısır Çarşısı popülerdir ya da bazı aktar toptancıları popülerdir. Toplam 40-50 bitkiyi bulamazsınız. Oysa ki Anadolu'da yaklaşık 10.000 üstü bitki vardır. Bunun 3.000 tanesi tıbbidir. Anadolu'nun tarihinde yaklaşık 650-700 kadar bitki çok kullanılmıştır. Bunun 400-500'ü yerel, 200-250 kadarı ise çeşitli ülkelerden getirilmiştir. Ama bugün bir aktarda gittiğinizde en iyilerinde bile 50 bitkiyi falan bulamazsınız. Yani Türkiye'de şifalı bitkilerle uygulama yapmak istediğiniz zaman önünüzde bulamayacağınız için büyük bir bariyer vardır.
İnsanların kırsal kesimin şifalı bitkilerle kullanmasına, sahip çıkmasına ya da kentlilerin bundan uzak olmasına gelince zaten bugün kent hayatında yenilen içilen, ben hep yenilen içilen şeyler bir semt pazarındaki bitki çeşidi kadardır mevsiminde. Bu hangi gelir grubundan olursa olsun insanlar ona mahkumdur. Bunlar zaten organik değildir, endüstriyel üretime tabi tutulmuş tarım bitkilerdir. Çok hormonlarla ve 3 tane azot, fosfat, nitrat gibi 2-3 tane elementten baskı altına alınıp hızla büyütülen bitkiler olduklarından kofturlar. Yani pek fazla bir, onlar sadece insanın karnını şişirirler. Normal toprakta büyüyen, hayvansal gübre alan bir bitki ise sayısız elemente, minerali kullanabilir.
Vitamini tabii.
Mesela bugün çok özellikle söyleyeceğim. Deniz tuzu çok önemlidir insan sağlığında. Tansiyon hastalığının, diyabet hastalığının gelişmesini önleyebilir. Ama bugün kullandığımız sodyum klorür, sodyum vücutta gereğinden fazla su tutabilir fazla olursa. Klorsa aside çevirir. Son etkisi bunun primer hipertansiyona çok ciddi bir katkıdır. O yüzden zaten doktorlar da sınırlanmasını önerir. Bunun yanında 100 yıldır Osmanlı'ya tekrar dönüyorum. Birkaç yüz bitki varken bugün 40-50 bitkiye düşmüş durumda Cumhuriyet döneminde, bu modern zamanlarda. Ama bugün hala aktarlar varsa, şifalı bitkilerden söz ediliyorsa, gelir durumu iyi olmayan ya da çevresindeki insanlardan görerek, duyarak şifalı bitkilere karşı ilgi sürdürülebiliyor. Çünkü şifalı bitkilere çabuk ulaşılabilir, ucuzdur, yan etkisi daha azdır, daha geniş bir spektrumda kullanılabilir. Bu yüzden de kırsal kesimdeki insanlar haliyle bu şifalı bitkileri çok daha fazla kullanıyorlar.
Evet. Peki bir benzetme yapacak olursak insan yaşamının özellikle kentlerde modern yaşam tırnak içinde kapsamında sürdürdüğü formatın çok kompleks olduğunu görüyoruz. Yani insan yaşamı giderek karmaşıklaşıyor, giderek zorlaşıyor. Hayat şartları ne kadar çok kazanırsak kazanalım daha çok harcamayı, daha çok tüketmeye doğru bizi yönlendiriyor. Bu kompleksite içinde sağlık sorunları da karmakarışık bir hale geliyor. Yani insanların, basit yaşayan insanların daha basit çözümlerle daha kolay şifa bulabilmesinin yanında kompleks bir yaşam içinde insanlığın çok daha kompleks çözümlere doğru yönlendirildiğini görüyoruz. Bugün en basit bir sorunda bile bir hastanenin sizi defalarca başka noktalara, laboratuvarlara, MR merkezlerine yönlendirdiği, eskisine göre çok daha komplike, daha masraflı sistemlere doğru ittiğini görüyoruz. Bunu nasıl karşılaştırabiliriz? Yani bir kentsel yaşamla bir köy yaşamı arasındaki sağlık kazanma metotları da değişmeye başladı.
Şimdi artık ben ilaç biliminin insanların sağlığını çözmeye muktedir olmadığını, zaten tarzıyla, şimdi modern tıp hastalık tanımı artık indirgenmiş bir tanım. Hastalık bir hedef. İlaç da kurşun, sihirli kurşun, magic bullet diyor İngilizler buna. Hiçbir zaman dokuya özel tek bir hastalık benim anlayışıma göre yoktur. Hastalık birçok kimyasal ve fiziksel olayın dıştan gelen ve beslenmeyle oluşan bir karmaşık bir olaylar dizisidir. Hastalık sonuçtur. İsmi koyulan hastalık diyabet gibi, yüksek tansiyon gibi çoğunlukla sonuçtur. Tek bir magic bulletle ya da sihirli mermiyle bunu çözmek de mümkün değildir. Ama bugün insanlar hastanelerde artık bu kadar çok özel hastane kuruldu, bu kadar çok teşvik edildi. Haliyle insanlar orada çalışıyorlar. Özel hastane dediğiniz yer kocaman bir yer. Elektriği var, suyu var, MR'ı var, personel giderleri var, personelin maaşı var. Bütün bu giderlerin çıkmasında, karşılanmasında yapılan tahlillerin, çünkü tedavi doğru düzgün yapılamıyor hastanelerde. Bunu herkes biliyor. Bu tahliller o yüzden çok önemliler. Gelirlerini buradan elde etmektedir hastaneler. Artık bunun üzerine ben daha fazla yorum yapmayı uygun görmüyorum.
Peki insanlarımızın bir kısmının hala kentlerde bu konuya önem verdiğini görüyoruz. Hatta İstanbul gibi bir kentte bir belediye, bir Zeytinburnu Belediyesi mesela bir tıbbi bitkilerle ilgili çalışma yapıyor, bir bahçe açıyor. Burada insanlar bir takım pratiklere dönüşüyor. Yani devlet birimlerinin de bu konuya ilgi gösterebilme ihtimalini bir yandan görüyoruz.
Devlet birimlerinin ilgisinden çok Merkez Efendi'de yerel yönetimin Merkez Efendi'nin şahsında olan saygıları ve bu konuya olan meraklarıyla götürdükleri bir çalışma. Ben birkaç sene önce orada hemen hemen hiçbir şey yoktu. Bu geçen 3-4 yıl içerisinde 400 tane tıbbi bitkiyi yan yana getirdiler. Hani Türkiye'de bunları görebileceğimiz çok fazla bir yer yok. O yüzden onların emeklerine, verdikleri çabaya çok saygı duyuyorum ve teşekkür ediyorum.
O zaman Cevat'cığım şöyle bir sonuç da çıkabilir. Biz daha önceki programlarımızda bunu çok dile getirdik. Özellikle küçük çiftçiliğimizin, organik tarımın, yerel tohumlarımızın geleceğinde yerel pazarların çok önemli olduğuna ve yerel pazarların da yerel belediyeler kontrolünde gelişebildiğini dikkat çektik. Bu konuda da demek ki şifalı bitkiler konusunda da yerel belediyelerin öncülüğü önem taşıyor, yönlendirmesi önem taşıyor.
Şimdi yerel tohumlara girmek istiyorum. Ben yerel tohum denilen her şey zaten şifalı bir ilaçtır.
Tabii.
Bitkilerin bugün mesela en büyük kaybettiğimiz şey tohum kullanmamaktır. Maydanoz, roka, pazı, ıspanak, pırasa, çörek otu gibi havuç tohumunu da ekleyebilirim. Daha sayısız tohum hepsi uygun şekilde yan yana getirildiği zaman çok kuvvetli ilaçlara dönüşürler. Ama benim çok saygı duyduğum hekimlerden biri Oshawa isimli makrobiyotik anlayışın kurucusu olan Japon hekimin bir sözü vardır.
İnsan sağlığına en uygun besin gerek tıbbi bitki olarak gerek besin olarak 50 kilometre çapında yetişmiş olan yerel bitkilerden faydalanılmasını şiddetle önerir.
Evet.
Bunun da teorisini çok ciddi yapar. O yüzden tabii ki 50 kilometre çapında toplanmış doğal bitki, 50 kilometre çapında yetiştirilmiş organik yöntemlerle yerel tohumlar ki aynı yörede evrimleşmiş olması itibariyle insan ve bitkinin birbirlerine uyumu çok daha yüksektir. Oshawa da bunu der.
Evet, demek oluyor ki yerel üretim, yerel tüketim ve yerel ekonomiye bir de yerel şifa kavramını katmamız çok önemli bir yaklaşım.
Ben şifa anlamında çalıştım, düşündüm ve benim bulduğum vizyon bu son söylediğiniz birkaç kelime yan yana bu konuda en sağlıklı olduğunu buldum. O yüzden de programınıza geldim. Teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum katılımınız için. Çok çok teşekkürler. İnşallah başka programlarda yine birlikte olacağız. Görüşmek üzere. İyi günler.